Herkese merhabalar. Bugün sizlere deneyip memnun kaldığım ürünlerden ve iki tane de gelen kargom var. Eylül'le beraber onlardan bahsetmek istedik. İçlerinde Eylül'ün de kullandığı ürünler var. Benim de kullandıklarım var. Önce kargolarımızı açalım.
Açalım.
Bu Emily'nin siyah göz kalemi. Böyle yumuşak bir uç yapısına sahip. Sen de bir dene istersen. Göz kalemlerinden severek kullandığım nadir göz kalemleri.
Gayet güzel.
Cosmogenesis'i de açalım.
Şöyle.
Cosmogenesis'in bütün ürünlerini severek kullanıyorum zaten. Firmada gayet güzel ürünler çıkarıyor. Bu göz çevresi kremi. Bunu göz çevrenizdeki kırışıklıkları gidermek için, göz çevrenizi nemlendirmek için bir ürün. Böyle bir kutusu var. İçeriğinde de böyle bir göz kremimiz var. Şimdi kokulardan sen bahset istersen. Senin de kullandığın kokular var.
Bu parfüm markası zor biraz okunuyor.
Grimaldi.
Bunun pembesini de ben kullanıyorum. Çok güzel kokuyorlar. Bu şekilde.
Bundan da bahset biraz. İstersen sık gene kokularına bak.
Bu da gayet güzel bir koku. North Venting. Şöyle.
Bu Harmana'nın 365 gün kullanabileceğiniz iksir serisi bağışıklığınızı güçlendirip daha formda, daha zinde olmanızı sağlıyor. Ben şöyle açalım. Böyle şase formda, yani iş yerinde yanınıza götürebilirsiniz. Dışarı çıktığınızda da rahatça taşıyabileceğiniz bir forma sahip. Harmana'nın zaten kahveleri de, şimdi birazdan bahsedeceğim, detoks sirkelerini de severek kullanıyorum. Bu da gene severek kullandığım bir ürünü. İçerisinde çiçek balı, kozalak şurubu, andız pekmezi, keçi boynuzu pekmezi, karadut pekmezi, keçi boynuzu tozu gibi birçok doğal ürün bulunuyor.
Bu da Penesia'nın biberiye özlü saç yağı bakım yağı.
Biberiye de saçlarınız dökülmeye meyilliyse, çok fazla ve dökülüyorsa yeni saçlarının oluşmasına ve saçlarınızın daha sık, daha gür olmasını sağlıyor. Bir diğer severek kullandığımda La Rochelle Paris'in yaşlanma karşıtı kremi. Zaten bu şekilde göstereyim. Hem çok güzel bir şişeye sahip hem de etkisi oldukça güzel, kırışıklık oluşumunu da çok güzel engelliyor.
Bu da Green Tech'in ayak bakım kremi. Eğer ayaklarınızda çatlaklar, yıpranmış bir durum varsa ayaklarınızı yumuşacık yapıyor. Ben gece yatmadan önce sürüyorum. Çorap ya da bu maskeleri takıp bunu sürüyorum. Gayet güzel ayaklarınızı nemlendiriyor. Seç bakalım. Onu seç.
Bu da Bioxy'nin şöyle ne bakalım içine.
Açık mı?
Yoğun saç dökülmesine karşı bitkisel şampuanı. Gayet güzel kokuyor bu şampuan.
Vitanils'in kolajenini daha önceden bitirmiştik. Bu da multivitaminlerinden. Bu bayanlar için olan bir multivitamin. İçerisinde Kore ginsengi ve Coenzim Q10 var. Eğer vitamin eksikliğiniz varsa, halsiz ve güçsüz hissediyorsanız gene doktorunuza danışmanızı tavsiye ederek bu ürünü de kullanmanızı öneriyorum.
Sıradaki bu. Dermoto'nun Hindistan cevizli yağı bu da. Bakalım içine de. Böyle bir şişesi var. Çok tatlı duruyor.
Bir diğer ürünümüz de Harmana'nın ananas sirkesi. Gene dediğim gibi kilo verme sürecindeyseniz kahvesiyle birlikte bu sirkeyi sabah içip sonra da kahvesini tükettiğinizde gerçekten etkisini görüyorsunuz. Bu benim ikinci Harmana detoks sirkem. Rahatsız edici bir tadı yok. Zaten ananas aromalı, yani gayet rahat tüketebileceğiniz bir detoks sirkesi. Bu da Dermoshore'un leke karşıtı yüz serumu. Cildinizde lekeler varsa, bende çiller var. Bu leke karşıtı serumlarla onların görünümünü bir tık daha azaltabiliyorum. Bu da gene Koreko'nun leke serumu. Yani birçok leke ürünü deniyorum. Çünkü hangisi daha etkili onu bulmam lazım. Bu da gayet güzel bir forma yapıya sahip. Zaten Koreko'nun ürünlerinin metini bilmeyen yoktur. Daha öncesinde cam şişelerde bunları hazırlıyorlar ama fakat kargolarda kırılma yaşandığı için plastik şişelere geçtiler. Bence daha kullanışlı oldu. Bu da Orijo'nun gündüz bakım kremi. Bunun gece kremini de kullanmıştım. Ondan memnun kalınca bunu da sipariş verdim. Gelmişken de göstermek istedim. Set olarak kullandığınızda daha etkisini göreceğiniz ürünler bunlar. Orijo'nun daha birçok ürünü de mevcut. Oda kokuları, parfümleri. Gayet güzel bir nemlendirme özelliğine sahip bir krem.
Böyle hemen <clears throat> yapısını da göstereyim.
Yapısı da çok güzel duruyor.
Böyle ince, çabuk emilebilen bir yapıya sahip. Cildinizde öyle bazı kremler beyaz beyaz kalıp gibi kalır. Bunu hemen cildiniz emiyor. Gayet güzel bir krem.
Bu da Healthist'in. Bakalım içine yazmıyor.
Bakayım mı ben ne olduğunu. İslamit serumu. Bakalım.
Böyle çok güzel bir şişesi var. Yapısı da gayet güzel duruyor şu şekilde. Yani bu da böyle.
Bu da son ürünümüz. Geçen videoda bahsetmiştim. Tanıtım olarak gelmişti. Gene biberiye yağı. Ama böyle serum formda değil de sprey formda bir ürün yapmışlar. Gerçekten kullanışlı ve güzel. Etkisinden de memnun kaldım. Gene Instagram'da da bunu video olarak paylaşacağım. Rivense'nin bu üründen oldukça memnun kaldım. Diğer ürünlerini de en kısa sürede deneyip sizinle paylaşıyor olurum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Neyi açmadık? Gösterdik, anlattık sirkeyi. Gösterdik. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video gelsin istiyorsanız, hani günlük yaşantımızdan vlog tarzı böyle beğendiğimiz, denediğimiz ürünleri veya biten ürünlerden memnun kalıp kalmadıklarınızı da göstermemizi istiyorsanız bizi takip edebilirsiniz. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz memnun olurum. Size söylemek istediğim şey var mı?
Herkese görüşmek üzere.